Canan.
Canan?
Yanlış oldu Murat. Karıcığım diyecektin herhalde.
Ya yine senin neyin var Allah aşkına ya? İmam nikahı istedin, kıydık. Yeter artık. Görmüyor musun? Dünya kadar işim var benim.
Ha, dur ben sana yardım edeyim o zaman.
Ya ne yapıyorsun Canan? Paramparça ettin hepsini.
İyi oldu, iyi oldu. Öteki karının da hamile olduğunu duyduğumda ben de tıpkı bu tabaklar gibi paramparça oldum Murat.
Hey Allah ya.
Amirim, biz kendimizi büyük bilirdik. Sen bizden de büyük çıktın. Ne diyeyim? Allah senden razı olsun.
Her seven adama silah çekilir mi babacığım? Bak, senin kızın niyeti başkaymış. Neyse hadi barışın da bitsin bu iş.
Ya dayı, madem seviyor bu çocuklar birbirlerini, sen de yani baş göz mü edeceksin, nişan mı yapacaksın? Ayırma yani sevenleri, anlıyor musun? Yani zaten başım çatlıyor.
Yaptım gitti amirim. Bundan sonra kızım ne derse o.
Tamam işte.
Hı.
Ama baba ben sadeşime ne diyeceğim ya?
Başlatma lan sadişinden. Zaten ne çıktıysa senin karnının altından çıktı. Okumuş kız, yapsın senin yörük Mustafa'yı.
Ama baba...
Allah dayı Allah razı olsun senden ya. Hani kurtuluşumuzun senin elinden olacağını hiç düşünmezdim ya.
Beleşe adam taşımam dedim diye sen beni de mi kötü adam sandın lan?
<laughs> Yani vallahi bir ara çantam mantam arabada kaldı diye öyle düşünmedim dersem yalan olur.
Bana bak, yavukluğun yoksa bu kızı kaçırma. Hiç fena kız değil, haberin ola.
<laughs> Ya yok be dayı yani dedim ya benim gönül meselem başka. Peki hadi iyi günler, sağ ol. Hay gençler, özledim sizi ya, gelin bir kaynaşalım.
Hangisiymiş bunun gönülü? Şu ufak tefek olan mı?
Yok sanmam. Yaşı biraz büyükmüş. Şu kızıl olan galiba.
Karta kaçmış o be. Öbürünü alsa ya gül gibi.
Ee, ne yapacaksın? Gönül bu.
Ya sen nasıl öyle sessiz sedasız çekip gidersin ya? Ya biz kaç yıllık dostuz, yakıştı mı sana?
Evet çok doğru söylüyor. Ne bu böyle bir salya sümük ağlamalar, yok gider dönmezsem diye sarılıp birden ortadan kaybolmalar falan?
Ya birader böyle ağlama ağlama olmuyor lütfen, ayıp.
Sen veda etmeden gidince iyi oluyor ama değil mi?
Ya kızım ben İstanbul'a önceden gidip durumumu düzeltip sizleri de yanıma aldıracaktım ya.
Vallahi sen bu lafları bize değil de evdekilere anlat artık istiyorsan Efe. Onlara da inşallah güzel bir cevabın vardır.
Vallahi istediklerini desinler abicim. Yani her an tekrar gidebilirim.
Neyse artık gidebilir miyiz? Ben bir sonraki otobüsü kaçırmak istemiyorum da.
Nasıl? Daha iyisin değil mi?
Hı.
Ya Canan ya. Canan ne yapıyorsun sen ya? Neredeyse tansiyonunu on sekize fırlat.
Fırlar tabii. Ya sen bana bir yandan umut verip bir yandan karınla nasıl aşna fişne edebiliyorsun ya?
Ayıp oluyor ama o çocuğumun annesi Canan.
Ya ben neyim peki?
Ya daha ne kadar konuşacağız bütün bunları? Ya daha ne kadar anlatacağım sana? Ya her şey kontrolümden çıktı artık.
Ne zaman oldu bu iş?
Ya yok artık, saçmalama Canan.
Söyle Murat, duymak istiyorum diyorum. Ne zaman oldu bu?
Ya olmuş işte, ne bileyim ben. Çeteli tutup gün mü sayıyorum?
Hiç kıvırma Murat, kurtuluşun yok. Sana son kez soruyorum. Ne zaman oldu bu iş?
Tamam. Tamam, sakin ol. Hani Leman'ı şüphelenmesin diye fuara götürmüştüm ya. Erken dönmüştük, hatırlıyor musun? Herhalde o gece oldu.
Atma Murat ya. Ben o gece yatağın altındaydım hatırlarsan.
Ya o gece değilse daha sonraki bir gece. Ya da ondan daha sonraki bir gece. Ne bileyim ben. Cin işkencesi bu. Ya öldüreceğim kendimi artık ya.
Bırak şimdi duygu sömürüsü Murat ya. Ben bu imam nikahını öyle senle ömür boyu nikahsız falan yaşamak için kıymadım. Bu çocuk doğduğunda nüfus cüzdanında resmen senin soyadını taşıyacak. Aynı şey benim nüfus cüzdanım için de geçerli, tamam mı?
Kendini düşünmediğin gibi karnındaki çocuğun itibarını da düşünmüyorsun değil mi? Ve asla bu çocuğu aldırmaya ikna olmayacaksın. Asla.
Evet, asla. Ya bak, sen beni ikna etmek yerine gidip o Leman'ı ikna etsen iyi olur karnındakini aldırmak için. Ha ve boşanmak için de. Öyle adli tatil maddi tatil deyip duruyordun ya. Neredeyse bitmek üzere Murat Bey.
Al işte ne oldu, değdi mi çekip gittiğine? Bak sen geldin o yine gidiyor. Oğlum bir defa her şeyden önce kız inatçı. Nuh diyor peygamber demiyor ya.
Ya o inatçıysa ben ondan daha inatçıyım abicim, tamam mı?
Ne yapacaksın yani? Yine mi gideceksin Efe?
Evet yine gideceğim. Ya buradan hangi otobüse binerse binsin, o otobüsün bagajına magajına bir yerine gireceğim. İlk molada şak diye karşısına çıkacağım.
Ya tamam diyelim ki Susurluk'ta karşısına çıktın. Aşkım, hayatımın erkeği diye kucağına mı atlayacak senin yani? Şunu kafana sok ya, sen yaş olarak ondan küçüksün ya.
Hiç bana yaş muhabbeti yapma abicim, tamam mı? Hiç yapma. Sen onun yaşıtıydın, ne oldu? Boynuna mı sarıldı? Ha?
Sen kendi derdine yan oğlum, benim hala bir şansım var.
Ne gibi?
Yani ben senin gibi daha niyetimi açık etmedim.
Sen öyle san.
Ne?
E, ben birazcık söylemiş bulundum.
Ne diyorsun sen ya? Ha?
Yok işte yok. Üç gün daha hiçbir arabada yer yok. Ne yapacağım ben şimdi?
Sağ olun. Hadi gözün aydın. Polisler salıvermiş seninkini. Geliyorlarmış.
Çok şükür ya Rabbim. İyi miymiş?
Sığır gibiymiş. Tutsaydınız bir gece salıvermeseydiniz dedim ama.
Bakıyorum yine başladın seninki meninki demeye. O seninki dediğin kişiyi ben tek başıma yapmadım Salih.
Ay yapmaz olaydım.
Ya biliyor musun Salih? Senin bu çocuklarına karşı sevgisizliğinin, aşağılanmalarının sonu nereye varacak ben çok merak etmeye başladım.
Neyi merak ediyorsun? Birdiler iki oldular başıma. Şöyle el alemin çocukları gibi hayırlı birer evlat olmadılar ki.
Artık çocuklarını sevip sevmediğinden ben bile şüphe duyuyorum Salih. Ha, seviyorsan da Efe'nin bundan haberi yok. Yazdıklarını bir okusaydın.
Ne yazmış yine? Yalan dolan bir sürü laf.
Okusan verirdim ama okumazsın ki. Ama ben yine de Zinet bohçamın içinde sakladım. Çünkü evladımın her sözü altın değerinde Salih. Altın değerinde. Anlayabilseydin. O nerede?
Yalnız biraz daha geç kalsak direkt baş göz ediyorlarmış bizim deliği. Şaka gibi değil mi?
Vallahi öyle. E okul da bitti, üniversite falan. Sıra artık ona da gelir.
Bakıyorum evlenmeye pek meraklısınız aslanım.
Yok canım öyle değil de işte her şey bir kısmet biliyorsun.
Hmm. Yani bir kısmetim çıkarsa niye olmasın diyorsun öyle mi?
Vallahi tıbbı kazanırsam hiç öyle bir şansım olduğunu zannetmiyorum. Daha bunun pratisyenliği var, uzman hekimliği var, sonra mecbur hizmeti var.
Sen şimdi beyaz önlüklü birini de bulursun. E tabi Hafize teyze de bayılır buna. Kızımı ne doktorlar ne bilmem neler istedi diye övünür bile hatta.
Vallahi bütün erkekler aynı bedeniz. Yani beyaz önlüklüsü de okul önlüklüsü de aynı.
Sen bana mı bir laf sokmaya çalışıyorsun?
Hayır esas sen sabahtan beri bir tuhafsın. Böyle bir laf dolandırmalar, ima etmeler falan. Hayır yani bir derdin varsa açık açık konuşalım. Ben hazırım.
Pekala. Ama gerçekten konuşacağız. Kıvırmak yok.
Tamam, senden gizli saklı neyim olabilir ki?
Mesela böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir mi böyle bir şey? Resmen kaldım burada.
E iyi oldu.
İyi oldu.
Nasıl iyi oldu? Okul kapanmış, işim bitmiş. Annem babam bavulları hazırlamış, tatile gitmek için beni bekliyorlar. Ben burada sorunlu bir öğrencim ve onun alkolik abisiyle uğraşıyorum.
Ya hala öğrencim diyorsun yani öyle mi?
Konuşma Efe.
Yani ben de alkolik abisi mevzuna bozuldum. Yani şurada iki üç gündür içiyoruz diye.
Sen hiç konuşma Metin. Yani senin Efe'den hiçbir farkın yok. Ya el birliğiyle düşürdüğünüz duruma bakın beni ya.